Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane restoran oynayacağız. Bakalım, ben bir bunu seçeyim. Tamam. Şimdi hemen bunu alayım. Sucuk istiyorlar. Ben buraya oturayım, oturabiliyorsam. Bakalım neler yiyebiliriz. Ee, bundan alacağım. Tamam. Ee, şimdi evet. İyi bu kadar. Şimdi bekleyelim. Gerçekten zor da olabilir. Çünkü gerçekten yani bunlar çok uzun sürüyor. Yani uzun süre dediysem yani geç geliyor yemeklere. Galiba bir yarım saat falan olacak diye düşünüyorum. İnşallah gelir birazdan. Çok acıktım. Hadi lütfen gelsin ya. Hadi. Bak acıktım şu an. Oradan gördüğüme göre yemekler geliyor ta oradan. İnşallah hızlı olurlar. Çünkü ben bekleyemiyorum. Çok açım, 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 açım. Hadi. Aa. <sighs> Bekliyorum, bekliyorum, gelmiyorlar ya. Bakayım bunlar burada. Heh. O, o yapıyormuş benim yemeğimi. Aferin, yap. Canım çekti zaten. Tatlı sushi yemeği. Hadi inşallah bir gelirsin ya. Niye oturamıyorum ya? İki dakika oldu zaten. İki dakikadır bir gelmiyor yemeğim. Gelmiyor, gelmiyor işte. Allah Allah. A few moments later. Tamam. Sonunda geldi. Şimdi yiyebilirim. Hı. Hemen bunu bir yiyeyim de başka bir şeye geçelim. Ha, burada da satıyorlarmış. Yemeğim bitti. Şimdi demek oluyor ki sıra sırada bundan, yani size şimdi göstereyim. Bundan sonra buna geçiyoruz ve bundan sonra buna geçiyoruz. Yüzden şimdi sıra server. Tamam. Server.
Şimdi ben burada yemeği bekleyeceğim. Heh, geldi. Heh, aldım. Bak bakayım ilk önce buradan. Tamam, tamam. İyi fikir. İyi, iyi. Tamam. Şimdi beklememiz lazım. Çünkü bunlar bayağı bir hızlı oldukları. Al buyurun. Yersiniz yemeğinizi. Şimdi ben bir, bir iki dakika falan şununla bir uğraşayım. Sonra hallederiz. Şimdi bir yemeği bekliyorum. Ay, esnemek geldi. Oh be, sonunda geldi. Esnedim diye mi geldi? Al ye. Tamam, bunu da yaptık. Şimdi heh, geldi geldi geldi. Bunu alacağım. Ben, ben onu alacağım. Ben onu alacağım. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Ben alacağım. Alma makaronunu da. Allah'ım yarabbim. Ve son yemeği veriyorum ve sonra sırada şef var. Şefi bayağı bir hızlı yapabilirim ama aslında ben al ye. İyi ki de verdik. Şimdi sıra şef olmakta. Tamam, şimdi şef oluyoruz. Ben ne yapacağımı bile bilmiyorum ya. Arkadaşlar, ne yapacağım ben? Allah'ım ya Rabbi. Böyle bir bakınayım burada. Heh, dur dur. Burada bir şey yazıyordu. Tamam. Mix yapacağım. Elimle böyle yapmalıyım. Tamam, yapıyorum, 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 yapıyorum. Heh. Şimdi buraya götüreceğiz. Ay, hadi bakalım. Şimdi finish aldık. Bunu biz yaptık. Yaptığımıza göre hemen bir server'a mı geçseydik? Hemen alsaydık yemeğimizi. Evet. Ve aldık. Bakın şu an böyle. Çok iyi yapmamış mıyız yemeğimizi? Şimdilik bunu bir vereyim. Sonra bir şey yapmayacağıma göre. Şimdi hemen şef oluyorum ve yemeğe devam ediyorum. Ama çok az şeyler ya. Yani çok az yemek yapıyorlar diyecektim. Çok az hallediyorlar. Yüzden ben bu, bu yemeği bitireyim, halledeceğim arkadaşlar. Bu arada bunun part ikisi gelmesini istiyorsanız um, like atabilirsiniz. Mecbur değilsiniz ama isterseniz like atabilirsiniz. Tamam, şimdi buradan bakayım. Heh, burada hepsini almışlar ya. Ana. Ne oldu şimdi? He, buna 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 al.
Afiyet olmasın. Tövbe tövbe. İşte vereceğim birisine. Ne fark eder? Al ye. Oh, afiyet olsun. Çok iyi. Niye kaçıyorsun? Yemek vereceğiz. Allah'ım ya Rabbim ya.
Yemeği de beğenmiyorlar yani arkadaşlar.
Makaronu kim istiyor? O da mı yukarıda? İnşallah orada beklersin. Çünkü ben yukarı çıkacağım. Ve buradan çıkacağım. Niye beni dolandırıyorsunuz ya? Sen misin? Al ye. Acıkmışsınızdır. Şimdi bakalım başkasına da yemek verebilir miyiz diye. Bu son sonuncusunu da vereyim. Doysun. Nerede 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 nerede? Al. Arkadaşlar, videoma baktığınız için, like attığınız için, bir de abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Gelmez.